Merhabalar, ismim Alp İlhan. Özel bir maden firmasında maden arama ve geliştirme grup müdürü olarak çalışmaktayım. Madencilik tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok önemli bir sektör. Bu sektörü görmezden gelmek, kullandığımız her şeyi geri plana atmak demektir. Bu anlamda yapılması gereken faaliyetlerin bilimsel anlamda yapılması büyük önem kazanmaktadır. Tabii ki bunun için öncelikli olarak madencilik faaliyetinin nasıl yürütülmesi gerektiği konusundaki bilimsel çalışmaların yanında madencilik faaliyetinin sona erdikten sonraki rehabilitasyon ve post-mining olarak adlandırılan çalışmalar da büyük önem arz etmektedir. Bu anlamda yapılması gereken çalışmaların bilimsel ortamda bir sempozyum üzerinde anlatılması, aktarılması anlamıyla Türkiye'de ve dünyada ilk olan bir sempozyum gerçekleştiriyoruz. Bu sempozyumun başlangıcı ve daha sonraki yıllarda da madencilik sektörünü açacağı büyük ufuklar ve ışıklar olacağına gerçekten inanıyoruz. Çok farklı konularda çok farklı kişilerin yapacağı sunumlarla birlikte madencilik ve madencilik sonrası faaliyetler anlamında geleceğe ışık tutacağımıza inanıyoruz. Teşekkür ederiz.